Biz arkadaşlar ben Hayatın yepyeni Clash Royale'dan herkese selamlar. Evet arkadaşlar, bu videoda bilgisayarım bozuldu yani anlamadım. Bilmiyorum. Monitör ekran gitmiyor ve şu an telefondan çekiyorum. Ve bu kısa bir içerik çekmek istiyorum. Şimdi uzun zamandır video atmıyorum. Bir, bir hafta kadar oldu. Şimdi e, kasabildiğim kadar para kasacağım ve şu okları yükseltmeyi deneyeceğim. Neyse, laf fazla atmayacağım. Kanala abone olup like atarsanız beni mutlu edersiniz. Hazırsanız ilk maça geçelim. Arkadaşlar tek, tek kişilik girdim. Tek kişilik bayağı uzun sürüyor. O yüzden tek kişilik giriyorum. Evet. Ya şu şeyler çok iyi ya. Neydi lan bunun adı? Eee adını unuttum. Şok Birliği değil mi? Galiba öyle. Ne bunun adı? Zep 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 P S P S. Bu arada adam vuramadım o ya. Hiç vuramadım neredeyse. Güzel. Modu seviyorum ya. Mod gayet iyi bence. Ve oynayabiliyorum da. Hadi adam kötü de olabilir. Yani bu D S'leri oynayabilirsiniz siz de. Bu şeyi, modu. Çok güzel. Tamam ya, devam et. Ona iki üç defa vurur ama vuramadı şu an. Tamam. Valkyrie ona vuramaz. Aynen vuramadı. Ve ben o kuleyi alacağım. Şimdi. Şimdi üstten bunu salayım. Buradan alttan bunu. Tamam. Kuleye de vur. Aynen. Lan Lightning miydi o? Neyse ben şey sanmıştım. Çarpma. Neyse hiç fark etmiyor.
Evet, elektro dev adam da hiç elektrik kartı yok yani, neden bilmiyorum, anlamadım. Good game. Neyse ilk maç bitti, ben ikinci maça geçeyim direkt hemen. Evet arkadaşlar, diğer maça geçtik. İlk maç güzel kazandık ya, bayağı iyiydi. Adam vurdu, şimdi sıra atak sırası bizde. Tamam. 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 Ana vurur mu? Vuram, vura, vuramaz. Aynen vuramadı. Ne elektro dev açacağım, arkasından şok birliğini açacağım. Şok birliği nerede lan, bir saniye. Yok lan, ben attım mı? At, attım mı? Atmışım. Hani atmışım. Ne ara döndü oğlum bu? Onun kaleye vurması lazım. Galiba vuramayacak. Vurdu. Nice. Nice. Arkadaşlar bir şey vardı. E, neydi ya? Video çektim. Şimdi onu editleyeceğim. E, bilgisayar olursa kısa zamanda. O videoda gelecek şey e, Usta iki oluyor mu videoda? Öyle işte. Evet, Usta iki oluyor ve birkaç tane de ödül oluyor. Evet. O video gelecek yakında. Bilgisayar olursa gelir. Olmazsa sıkıntılı. Hayır. Tamam. Vur. Vuramadı. Vur, vurdu, vuramadı. Aa, ha. Bak oğlum, ben ben oynama seni döverim. Bunu da üstüne atarım. Lan oğlum oha. Vur kuleye, kuleye vur. Kule gitti galiba.
Mod iyi olmuş ya bence. Hadi. Hadi bir daha vur neyse. Tamam. Şu an çok gergin. Hadi. Kaç vuruyor bu? üç yüz on yedi. Hayır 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 hayır. Tam bitti oyun. Ah, son saniye kaybettim ya. Tamam ya, sıkıntı yok. Kaç aldım? Az olmuş. Elektro dediğim şey az zaten tamamlanmış. Diğer maç güzel. Tesla elektro gücü. Tamam. Yapma be. Ühü ho hü. Ühü ho hü. A. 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 Ses kalitesi kötü olabilir bu arada. Çünkü telefonun mikrofonu o kadar iyi değil. İlk çektiğim Clash Royale videosu telefonda çekmiştim onda. O zaman hastaydım ama sesim biraz kötüydü. Yani şimdi nasıl olur bilmiyorum. Heh. Oğlum elektro deve iskelet ordusu mu atılır? Neyse thanks diyeyim. Neyse ben diğer maça geçeyim. Arkadaşlar bine, bine tamamlandı şu sezon jetonu. Ve ben de elli taşı yükselttim onu. Sende yoksa bizde var mı lan?
Hayır. Hayır. Neyse tamam. Güzel. üç defa. Bir daha bir daha vurur. Tamam vurdu. Oo, bir daha vurdu. Çok güzel. Boom. Bunlar o kuleyi alır bence. Böyle yıl çarpma atayım. Tamam, aldık kuleyi. Güzel. <laughs> Bu ne oğlum bunlar şey ya. Heh. Kılıcımı kullanmıyorum ben burada ya. Neden bilmiyorum. Oo gel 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 gel. Neyse iksirim azaldı. He he he. He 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 ha. Ben maçı kazandık gibi ama şu an adam benden bayağı geride. Ya da ben adamdan bayağı öndeyim. Adam oynuyor lan bu sporu. Adam alkışlayalım. Evet. Alkışlıyoruz bu arkadaşı. Neyse kazandım ben maçı. Ben diğer maça geçiyorum. Arkadaşlar bir maçta şu normalde oynuyorum. Normal kupa kasmada. Evet, siz de ağır bir deste oynamayı seviyorsanız bu desteği kullanabilirsiniz. Ama ben neyse. Yanlış söyledim. Ben ağır deste kullanmayı seviyorum. Yani hafif desteleri çok oynayamıyorum. Ben oklar açacaktım orada ilk başta. Sonradan biraz geç attım. Neyse bir şey atmazsa kule bizde. Tamam, yine bizde kule aldık. Kule vuramaz değil mi? Vur, vur. Tamam vurdu bir tane. Tamam güzel.
İki defa vurdu değil mi? Aynen. Bir de oklarla vurdu. Güzel. He he ha. He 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 ha. He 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 ha. He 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 ha. He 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 ha. Bu ne lan? Adamdan ben niye bu kadar öndeyim? Telefondayken ya ben daha iyi oynuyorum ya da kötü adamlar geliyor bana ya. Ben anlamadım. Bilgisayara böyle adamlar denk gelmiyor. Bilgisayar oynarken. Oo iyi iyi. Hadi be. Tamam, kuleyi aldım. Evet, bitti maç. Neyse, bu maç kazandı da adamı çevirme ihtimali yok. Ben diğer maça geçeyim. Son maç olsun. Evet arkadaşlar, son maça geçtik. Bu maçtan sonra bir sandık açarım. Büyülü sandık. Büyülü sandığı açarım. He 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 ha. He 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 ha. İki taraflı adama bir şeyler yapıyoruz. Adam salarsa ama salmaz. Adam vurduk bayağı. Adam bize vuramadı hiç. Tamam, güzel. Bir defa vurduk, tamam. Okları yolla. Neyse, kuleye vursaydı daha iyi olur. Neyse, boşverin. He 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 ha. He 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 ha. Yanlış emoji attım.
A. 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 Adamın mini P K. Ehe ho he. Ben bu adamı alırım bence ya. Bilmiyorum ama. Oo, Serdar yeter. Neyse bas buradan. Tamam, aldık kuleyi. Adam kuleyi alır mı? Alamaz değil mi? Adam o ne kuleyi ne zaman açtı oğlum? Bu ne lan? Evet, maç güzeldi. Lan ben de niye zıplamıyor gidiyorum ya? Maç bitti galiba. Aynen bitmiş. Good game. Hey hey hey. otuz yirmi dokuz daha elli dokuz kupa. İki maç oynadım ben galiba. Evet. Evet, şimdi sandığı açıyorum ve videoyu bitiriyorum. Ender destansı gel. Aynen efsanevi. Ne çıkar? Yorumlara yazın. Prenses. Heh. Hala dokuz level prensesim. Heh. Neyse onu bir on level yapıyorum ya. Değil mi? on level almayı hak ediyor. Evet, artık on levelin altında kartım kalmadı. Bu güzel. Neyse videomuz bu kadar arkadaşlar. Beğenirseniz like atabilirsiniz. Kanala abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.